YGS hazırlık yaş problemleri çözüyoruz. Bir baba 40, oğlu 16 yaşındadır. Kaç yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının 3 katı olur? Yaşları farkı hiçbir zaman değişmeyecek. Yaş farkını bulalım. 40'tan 16 çıkarsa yaşları farkı 24 çıkacak. Yaşları farkı 24. Kaç yıl sonra diyor yaşları toplamı yaşları farkının 3 katı olacak. Yaşları toplamı 40, 16'da 56 yapıyor. Baba ve oğlu aynı anda büyüyecek. O yüzden yaşları toplamı x artı x'ten 2x olacak. Yaşları toplamı yaşları farkının 3 katı olacak. Yani bu 72 olacak. Buradan da 2x'imizi bulalım. 56, 72'den 56 çıkarırsak 16 kalacak. X'imiz de buradan 8 olacak. Yani 8 yıl sonra yaşları toplamı yaşları farkının 3 katı oluyormuş. Bir dedenin bugünkü yaşı büyük torunun yaşının 3 katı, küçük torunun yaşının 4 katıdır. Dede var. Küçük torun, büyük torun. Dedenin bugünkü yaşı diyor. Büyük torunun yaşının 3 katı, küçük torunun yaşının 4 katıymış. 3 ve 4'ün ortak katı olan 12 kat alalım dedenin yaşına. Büyük torunun 3 katı olduğuna göre büyük torun 4x yaşında, küçük torunun 4 katı olduğuna göre küçük torun da 3x yaşında olur. Şimdi küçük torun büyük torunun yaşına geldiğinde küçük torun 3x, büyük torun 4x. O zaman küçük torun 4x yaşına geldiğinde x kadar artıyor. Büyük torun 5x yaşına gelir. Dede ise 13x yaşına gelir. Yani x kadar artacak. Artış x kadar. Dede 72 yaşında olacakmış. Yani 13x 72 olacak, 78 olacak. Buradan da x'imizi bulalım. X'imiz buradan 6 defa 73'ü 78'i 13'e bölersek x'imiz 6 çıkacak. O zaman bize neyi soruyor? Büyük torunun bugünkü yaşı yani. Bugünkü yaşı neydi? 4x'ti. 4 kere 6'dan 24 çıkacak.
İkinci sorumuza bakalım. Ali ile Cem'in bugünkü yaşları toplamı 48'miş. O zaman Ali'ye x diyelim. Cem ise 48 eksi x olur. Ali Cem'in bugünkü yaşındayken diyor. Ali o zaman 48 eksi x olacak. Yaş farkını bulalım. Büyükten küçüğü çıkaralım. Yaş farkı 48 eksi 2x olacak. 48 eksi 2x bulalım. Eklersek o zaman Cem ne yapar? 96 eksi 3x olacak. Ali Cem'i bugünkü yaşındayken Cem 21 yaşında olacağına göre yani 96 3x 21'miş. Buradan eksimizi bulalım. 96'dan 21 çıkarsa 75 3x olacak. X'imiz de buradan 25 çıkacak. Bize sorulan şey Ali'nin bugünkü yaşı kaçtır diyor. Ali x yaşındaydı. X'te 25 bulduk. Demek ki bugünkü yaşı 25'miş. Geçelim. Üçüncü sorumuza geçelim. 2012 yılında doğan bir kişinin şimdiki yaşı doğum yılının rakamları toplamının 3 katından 2 eksiktir diyor. Bu kişinin şu an yaşadığı yıl aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 2012 yılında doğan bir kişi yaşı diyor doğum yılının rakamları toplamının 3 katından 2 eksikmiş. 2012 yılında doğduğuna göre rakamlarını toplayalım. Sonra doğum yılının rakamlarının toplamının 3 katından 2 çıkaralım. 2 1 daha 3, 2 daha 5 yani 5'in 3 katı 15, 2 çıkarsa 13 kalacak yani. Burası 13 olacak. Demek ki kişi 13 yaşındaymış. 2012'ye 13 eklersek 2025'e ulaşacağız. Yaşadığı yıl 2025 yılıymış. Beşinci sorumuza bakalım. Üç kardeşin yaşları sırasıyla 2, 4, 5 sayılarıyla orantılıdır. Yani doğru orantılı. 2 yıl önce yaşları toplamı 49 olduğuna göre büyük olanın bugünkü yaşı kaçtır? 2 yıl önce hepsini 2 yıl eksi yapacağız. 2 yıl küçük yapacağız. O zaman 2K diyelim. 4K artı 5K kardeşlerin yaşları. 2 yıl önce olduğu için 2, 2, 2 çıkarırsak 6 çıkaracağız. 49 yapacak. Buradan da 2, 4, 6, 5 daha 11, 55K yapacak. 11K 55 yaptı. Buradan da K'mız 5 yapmış oldu.
Bugünkü yaşı kaçtır? Büyük olan kardeşim bugünkü yaşı, yani bize 5K'yı sormuş. 5 kere 5'ten 25 çıkacak. Altıncı sorumuza bakalım. Bir gruptaki kız sporcuların yaş ortalaması 18. O zaman kızların sayısına biz x diyelim. Yaş ortalaması 18'miş. Erkek sporcuların yaş ortalaması 20. Erkeklere de yaş ortalaması 20 diyelim. Kızların sayısı erkeklerin sayısının 3 katıymış. O zaman erkeklere x diyelim. Kızlara 3x diyelim. Değiştirelim. 1'e 3 oranı olsun. Grubun yaş ortalaması kaçtır demiş. Grubun yaş ortalamasını bulalım. Tüm yaşları bulup 4x'e bölelim. Şimdi toplam yaşı bulalım. 3x ile 18'i çarparsak 54x yaptı. X ile 20 çarparsak 20x. Toplam yaşı kişi sayısına böleceğim. Toplam kişi sayısına. Toplam kişi sayısı ise 3x kızlar vardı, x de erkekler vardı. 4x'e böleceğiz. 54, 20 daha 74 yapar. 74x'i 4x'e böleceğiz. X'ler gider. 74'ü önce 2'ye bölelim. 37. Tekrar 2'ye bölelim. 37'yi de 2'ye bölersek 18,5 yapacak. Yedinci sorumuza bakalım. İlhami 3A artı 5 yaşındayken Hakan 5A artı 34 yaşındadır. İlhami 14 eksi 2A yaşına geldiğinde Hakan kaç yaşındadır diyor. Bunların yaş farkı aynı olmak zorunda. Yaş farkını alalım o zaman. 5A'dan 5A artı 34'ten 3A artı 5'i çıkaralım. O zaman eksi 3A eksi 5 olur. Hakan'ın yaşına da x diyelim. Büyük olan Hakan olduğu için Hakan'dan çıkaracağız. Hakan x eksi İlhami çıkaralım. O eksi 14 artı 2A olur. Buradan da 5A'dan 3A çıkarsa 2A kaldı. 34'ten 5 çıkarsa 29 kaldı. X eksi 14 artı 2A. 2A'lar gitti. X'imiz de buradan 29 artı 14 çıkacak. O da 43 yapacak.
Geçelim 8. sorumuza. Bir baba 32, oğlu 8 yaşındadır. Kaç yıl sonra yaşları farkının yaşları toplamının oranı 12 bölü 25 olur demiş. Şimdi baba x olsun. Baba x, oğlu. Babanın 32, oğlu 8 yaşındaymış. X yıl sonra. X yıl sonraki yaşları toplamına ve farkına bakalım. X yıl sonra. Yaşları farkı hiçbir zaman değişmeyecek. Yaşları farkı kaç yıl olursa olsun hiçbir zaman değişmeyecek. Yaşları farkı 32 eksi 8 olacak her zaman için. Yaşları toplamı ise 32'ye 8 ekleyelim 40. Baba da x yıl büyüyecek. Oğlu da büyüyecek. 2x ekleyeceğiz. Eşittir 12 bölü 25 olacak. 32'den 8 çıkarsa 24 kalacak. 24 ile 12'yi sadeleştireceğiz. 24 40 artı 2x. 24 olması için burayı da sağ tarafı da 22 ile genişletelim. 24'e 50. Buradan da 24'ler sadeleşir. Paydalar da aynı olacak. O zaman buradan da x'imiz 5 çıkacak. 5 kere 2 10. 40 da 50 yapıyor çünkü. Demek ki 5 yıl sonra bu oluşacak. 10. sorumuza bakalım. Kerem ile Gizem'in 3 yıl önceki yaşları oranı 3 bölü 4. Kerem Gizem'den 3 yaş küçük olduğuna göre diyor. Gizem'in şimdiki yaşı kaçtır diyor. Kerem diyelim şuna. Buraya da Gizem diyelim. X, Y olsun. Kerem'le Gizem'in 3 yıl önceki yaşları oranı x eksi 3, y eksi 3 oranı 3 bölü 4'müş. Kerem Gizem'den 3 yaş küçük olduğuna göre, yani aralarında 3 yaş fark var. O zaman y yerine x artı 3 alacağız. Yani Gizem Kerem'den 3 yaş daha büyük. O zaman orantımızda gerekli şeyleri yazalım. X eksi 3'ümüz aynen var. Y yerine ya da y eksi 3. Eksi 3'ü buraya atarsak y eksi 3 de x olur. 3 bölü 4. Buradan da içler dışlar çarpımı yapalım. 4x eksi 12 eşittir 3x. Buradan da 3x'i bu tarafa atarsak x'imiz 12 çıkar.
Şimdi bize sorulan şeye bakalım. Gizem'in şimdiki yaşı kaçtır diyor. Gizem x artı 3'tü. 12'ye 3 eklersek 15 olur. 11'e bakalım. İlker 3 yıl önce, Uğur 4 yıl sonra doğsaydı yaşları birbirine eşit olacaktı diyor. O zaman İlker'e x diyelim. Uğur'a da y diyelim. İlker 3 yıl önce doğsaydı x eksi 3, 3 yıl önce doğsaydı Uğur 4 yıl sonra doğsaydı diyor, yaşları birbirine eşit olacaktı. İlker 3 yıl önce doğsaydı 3 yaş daha büyük olacaktı. X artı 3. Uğur y demiştik ona. 4 yıl sonra doğsaydı 4 yaş daha küçük olacaktı. Yani yaşı 4 daha azalacak. Bunlar birbirine eşit olacakmış. İkisinin yaşları toplamı 11 olduğuna göre x artı y 11'miş. Uğur diyor kaç yaşındadır? Şimdi x eksi y'yi bulalım. Y'yi bu tarafa atarsak x eksi y de eksi 7 çıkacak. X artı y 11'di. Alt alta yazalım. 2x'imiz 4 çıkacak. X'imiz de 2 çıkacak. Bize Uğur'un yaşı soruluyor. Uğur'un yaşı x yerine 2 yazdığımızda y'nin çıkacak olduğu değer. X yerine 2 yazarsak y değerimiz karşıya attığımızda şurada hesaplayalım. X yerine 2 yazalım. Eksi y eşittir eksi 7. Buradan da y değerimiz 9 çıkacak. Uğur'un yaşı 9 olacakmış. 9. sorunumuza bakalım. Bir annenin bugünkü yaşı iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 3 katı. Anne diyelim. İki çocuk ve baba. Annenin yaşı bugünkü yaşı iki çocuğunun bugünkü yaşları toplamının 3 katı. O zaman çocuklara x diyelim. Toplamını x dersek anne 3x olacak. Babanın yaşı ise babanın bugünkü yaşının 2 eksi. Annenin yaşı babadan 2 yaş eksikse baba 3x artı 2 yaşında olur. 2 yıl sonra herkes büyüyecek. 3x artı 2 olacak anne. 2 çocuk x artı 4 olacak. İkisi de 2 yaş büyüdüğü için baba da 3x artı 4 olacak. Şimdi toplayalım. 2, 3x, 1x daha 4x, 3x daha 7x. 2, 4 daha 6, 4 daha 10, Tüm yaş toplamı 87 olacakmış. 10 çıkarırsak 7x eşittir 77. X'imiz de 11 yapar. Bize ne sormuş? Babanın bugünkü yaşı. Baba kaç yaşındaydı? 3x artı 2, 11 ile çarpımı 33. 2 ekledik, 35 yapacak. 12. sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda Nehir, Emir ve Deniz'in 1995 yılındaki yaşları ile Deniz'in 2000 yılındaki yaşı verilmiştir. Üçünün 1995 yılındaki yaşlarının aritmetik ortalaması x'miş. 2000 yılında Nehir, Emir'in yaşına geldiğinde Deniz x artı 4 yaşında olacağına göre Emir'in 1995 yılındaki yaşının x cinsinden değeri nedir demiş. Öncelikle ABC toplamını bulalım. ABC toplamı 3x olacak. Aritmetik ortalama olduğu için 1995 yılındaki yaşların aritmetik ortalaması x ise ABC'nin toplamı 3x olacak. 2000 yılında Nehir Emir'in yaşına geldiğinde, yani Nehir C olacak. Gerçi 1995'ten 2000'e ne kadar arttı? 5 kadar arttı. Yani artış 5 olacak. Yani burası da C artı 5 olacak. C ile A arasındaki fark da 5 olacak. C eksi A da 5. Aynı şekilde buradaki fark da 5 olacak. X artı 4 artı x artı 4 ile B arasındaki fark da 5 olacak. Onu da yazalım. O zaman x artı 4 eksi B eşittir 5 olacak. Fark sabit. X'i bulalım. X'imiz de artı 4 karşıya eksi 4 olarak geçer. Eksi B de B olarak geçer. B artı 1 olur. X değerimiz neymiş? B artı 1. C değerimizi de bulalım. C değerimiz de A artı 5 olacak. Bizden istenen şey Emir'in 1995 yılındaki yaşının X türünden değeri. Emir 1995 yılında C yaşındaydı. C'nin X türünden değeri soruluyor bize. Şimdi C'nin X türünden değerini bulalım. Burada C eşittir A artı 5 demiştik. Burada A'yı çekelim. A eşittir C eksi 5 olur. Bunu yerine yazacağız. Hangi denklemde? Şu denklemde yerine yazacağız hepsini. Yazalım o zaman. ABC 3x'ti.
A yerine c eksi 5 yazarsak 2c eksi 5 gelecek. Bir de b değerimiz var. B değerimizi x türünden yerine yazalım. X eksi 1 eşittir b. Yani x eksi 1 yazıyorum. Eşittir 3x. Buradan da x değerimizi yalnız bırakalım. Pardon, c'yi yalnız bırakacağız. X türünden yazacağız. Eksi 5 eksi 1 daha eksi 6 yapar. X'i de karşıya atarsak 2x artı 6 yapacak 2c'miz. Bölersek 2'ye c değerimiz x artı 3 olacak. Bizden de c değerini istemişti. X türünden değeri x artı 3 oluyor.